Tarihin en büyük fiyaskosu olabilir. Sözde bahis operasyonu. TFF çıkıp doğru dürüst bir şeyler anlatmadığı için insanlar medya ve sosyal medyada komplo teorileri kurmaya ve bir takıma saldırmaya devam ediyor. E ben de soruyorum, madem ülkemizde yıllardır futbolcudan hakemine, teknik direktöründen kulüp başkanına bahis oynanıyormuş. Bayram değil, seyran değil, niye bugüne kadar beklendi? Ve bir soru da, TFF tek başına bahis oynadığı iddia edilen isimleri bulması imkansız. TFF'ye bu isimleri kim verdi? Ve ne karşılığında verdi acaba? Çünkü şöyle bir şey, elinde bir belge, delil olmadan polise, savcılığa gidip operasyon talebinde bulunamazsınız. TFF'nin de bahis şirketlerine gidip bana bu isimleri verin diyemeyeceğine göre, daha doğrusu dese bile bunları alamayacağına göre. Çünkü bu şöyle bir şey, bankaya gidip bana tüm müşterilerinizin isimlerini ve bilgilerini verin demek gibi bir şey. TFF diyor ya uzun zamandır bu işin takibindeydik diye. Yo, buna inanmıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü kafanıza göre bir sürü hakemi medyaya ve insanların önüne attınız. Bunların arasında bilindik hakemler, FIFA kokartlı hakemler de vardı. Ve bir gün sonra bu hakemlerin suçsuz olduğu ortaya çıktı. Aynı şekilde futbolcuların da isimlerini paylaştınız. Ve bu futbolculardan bazılarının suçsuz olduğu yine ortaya çıktı. Madem uzun zamandır bu işin üzerindesiniz, böyle amatörce bir şeyi nasıl yaptınız? Ama siz hepsini insanların önüne attınız. Sosyal medyada linçlettiniz. Ki sosyal medyadaki troller de telefon başında salyaları akarak bir haber gelse de bir takıma saldırsak, insanlara saldırsak, kendi takımımızın başarısızlıklarını başkalarına mal etsek diye bekleyenler var. İsimlerini, resimlerini paylaşamayan troller. İsimleri tespit edersin, takip edersin ve %100 suçlu olduğunu anladığın isimleri adalete teslim edersin. Ya bu ismini verdiğiniz insanların arasında bir sürü suçsuz insan varmış. Birinin burnu kanasa sizin yüzünüzden ne olacak? Beni buraya kadar izlediysen anlattıklarım mantıklı gelmiş demektir. Sesimizin daha fazla kitlelere ulaşabilmesi için takip et, beğen, paylaş ki herkes görsün, duysun. Ha hoşuna gitmiyorsa izleme.